Yavrum.
Ye Şaban abi ye, kendi malın gibi ye.
Yavrum benim. Yavrum benim.
Kendi malın gibi ye. Ye.
Sağlığa yararlı bir ağdamız.
Evet. Evet.
Ağaçların beyaz çiçeği, Devrek helvası, Devrek alması. Kaliteli helva, kaliteli alda. Aldacı helvacı Şaban Aydoğan geldi.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şaban abi hayırlı işler.
Aleykümselam dayı.
Sağ ol, hoş geldin, sabah geldin.
Birader afiyet olsun ya. Ne yiyorsun?
Şimdi ben e, eski meslekten olduğu için meslektaşız yani Şaban abiyle.
Şaban abiyle meslektaşsın.
Evet, evet.
E, burada e, dere dibinde denk geldik.
Otur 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 birader otur.
Evet.
<laughs>
E, canımız çekti.
Biz de yiyelim bari ya.
Tabii, yiyeceğim tabii.
Yiyin, afiyet olsun, yiyin.
Oo, ne yiyorsun şimdi biz?
Kaş, kaşık var bu,
Kaşık var, kaşığımız
Heh.
bu aldı.
var.
Bu ne?
Ağda.
Ağda bu.
Devrek ağdası, kaliteli.
Alda mı A'da mı?
Ağda, ağda.
Onlar avda diyorlar.
Yumuşak ye.
A, ha yumuşak G'li A'da.
Evet, ağda.
Ha sürüntü.
Devrek kaliteli ağdamız özel yaptırıyoruz.
Oo, oo.
He.
Kaliteli helvamız.
Evet, kalite kontrol iş başında.
Cevizli,
Hı.
Evet.
fıstıklı, yumuşak, sert.
Evet.
Artı bir de lokum, lokumlarımız var.
Aldacı geldi, alda arabası geldi, krema tatlı, vanilyalı meşhur devrek aldası geldi.
He, lokumlarımız var.
Hı.
Lokumlarımız da güzel.
Oo, oo, ya Şaban abi sen ne yaptın ya?
He.
Bu ne ya?
Lokumlarımız da güzel.
O ne? Aya çıkar adam onu yedim.
Heh.
Ha?
Ama bana aya çıkar.
Heh.
Ya çık aya, biz de e, zaten yıllardan beri çıkmamış aya çıkarsın işte.
Heh.
Bizden bir aya çıkması lazım.
Hı.
Lokumlarımız da kaliteli.
Biz helvalarımızı
Aydoğan helvası.
Evet.
Aydoğan'dan alıyoruz.
Hı.
Evet. Aydoğan helvaları. Aydoğan, Aydoğan.
Aydoğan helvaları Şaban
Evet.
Aydoğan.
Şaban Aydoğan'da.
Aydoğan.
Evet.
Aydoğan'da.
Al.
Şaban abi aç bakalım şu ayarı ya.
Efendim.
Bir dinleyelim bakalım.
Hı.
Aydoğan helvaları. He?
Açalım abi.
Bir aç bakalım.
Bu da şey, e, yumuşak helva.
Gözünü kansın abi.
Yumuşak helva.
Yumuşak cevizli.
Bak birader. He?
Cevizli çok güzel.
Hayır. E, sen kendin ye bana versene ya.
Bak. Nasıl?
Aydoğan helvaları.
Aydoğan.
Yumuşak ve kaliteli.
Ağaçların beyaz çiçeği, Devrek helvası, Devrek alması. Kaliteli helva, kaliteli alda.
Tamam.
Aldacı helvacı Şaban Aydoğan geldi. Devrek meşhur Aydoğan helvaları. Aydoğan aldı. Şaban Aydoğan. Helvacı Aldacı Şaban Aydoğan geldi.
Vay be.
Şaban Aydoğan her, her zaman yanınızda. Aydoğan helvaları, Aydoğan aldaları, Şaban Aydoğan.
Biz neredeyiz?
Bir de yayındayız.
Biz de yanındayız abi, yanındayız abi.
Bir de, bir de, bir de ağızdan konuşalım ya. Aldacı geldi, alda arabası geldi, karamel tatlı, vanilya, meşhur devrek aldası geldi, aldacı.
Sür kurban sür sür. Bakalım ye aga ye. Ye bakalım ye. Oo.
He, bir de bu, ne biliyor musun? Bu köy, köy, köy fırında, köy ekmeği bu.
Vay.
Alda yerken köy ekmeği yiyecek.
Nereden aldın ekmeği?
Nazifane sağ olsun. Buradan Nazifane'ye de e, selamlar, saygılar, ellerine sağlık, çok güzel. Gerçekten mısır ve has mısır ve buğdaydan yapmış.
Hakiki.
Hakiki çok güzel gerçekten.
Doğal, doğal, doğal.
Gerçekten çok güzel.
Evet.
Yani bunu yiyince hemen çeşme burada bak.
Evet, evet.
Hemen çeşme burada. Hemen yalağa yatabilirsin burada. Lakır lakır.
Diyorsun.
Suyu içeceksin.
Tabii.
<laughs>
Evet Şaban abi. Nasıl gidiyor satışlar?
Buyur abi. Allah'a şükür idare ediyor ya. İyi.
Seni tezgaha kaptık ama.
Müşteri, müşterilerimiz Allah razı olsun.
<laughs> Vallahi ne güzel denk geldi ya, değil mi?
Alanlar da almayanlar da memnunlar. Ben müşterimden memnunum. Şükür Allah'a.
Epeydir alda yemedim. Yesim gelmiş ya.
Vallahi ben de helva yemedim epeyden beri. Ha?
İmam afiyet olsun, helal olsun.
Değerli dostlar, Şaban Aydoğan abimiz Karadeniz Ereğli'nin, Kozlu'nun, Zonguldak'ın, Devrek'in genelde bütün köylerini gezerek Alda, Ağda yani Türkçesi Ağda, yumuşak devrek ceviz helvası, lokum, sert helva var mı Şaban abi?
Teşekkür ederiz. Var, var.
Sert helva, yani ayağınıza kadar bir hizmet var Şaban abi de. Köy köy geziyor. Biz de zaman zaman denk geliyoruz işte böyle. Ee, biz de sebeplenmiş ve faydalanmış oluyoruz. Çok çok iyi oluyor. Hepinize tavsiye ederiz. Gördüğünüzde Aydoğan helvaları diye duyduğunuzda Şaban Aydoğan bilin ki sizin yanınıza gelmiştir.
Evet.
Bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler.
Çok çok eski bir gelenek, eski bir e, tatlı geleneği de Osmanlı'dan gelir.
Ben de teşekkür ettim bütün müşterilerime.
Bunun e, ham maddesi çöğendir. Değil mi Şaban abi?
Çöl kökü, çöl kökü, kökü, çöl kökü.
Çöğen otu, evet çöğen otu.
Nerede bu?
Otu değil, kök.
Bu e, Doğu Anadolu'dan geliyor genelde.
Doğudan, yurt dışından.
Evet, yurt dışından gelip e, bundaki esas ham madde yangın söndürme cihazları, köpükleri var ya, onunla aynısıdır hemen hemen.
Diyorsun.
Tabii.
Yangın söndürüyor mu bu?
Bu bu yakar abi, uçurur.
<laughs>
Mesela ya uzaya falan gitmek için hiç e, şeye gerek yok. Uzay mekiği, Challenger'a, Challenger'a.
O zaman yıllar önce niye icat etmemişler bunu ya?
Oho, biz çoktan gittik uzaya bununla.
Mekik dokuma.
Hı?
<laughs> Biz nereye denk geldik bugün İsmail? Neredeyiz bugün biz?
Ense Deresi.
E, burası e, Ense Deresi'nde Büsbet'te Mehmet abinin, e, namı diğer Topal Mehmet abimizin rahmetli mekan cennet olsun.
Evet. Almanya'dan emekli.
Onun çeşmesi, onun yeri zaten burası.
Evet.
Şey de var.
Evet.
E, masa, beton masa oturak da var.
Evet.
Tabii.
Değil mi? Evet.
Ailece piknik yapmak için çok güzel bir yer.
Evet.
Dileyenler gelebilir. Buz gibi su var.
Hemen e, aşağısında Kurt Suyu Deresi var.
Evet.
Evet, karpuz çatlatan suyudur burası.
Şey, Ense Deresi.
Ense Deresi.
Ense Deresi var.
Ense, yani kurt, adı Kurt Suyu.
A Aşağısı Bursu, burası Ense Dere.
Kurt, kurt, kurt suyu, kurt suyu.
Evet. Ee, hemen yirmi metre aşağıda, otuz metre aşağıda koyun gölü var. Büyük, elli metre.
Bizde de var koyun golü.
Bu, bu büyük, çok büyük.
Bu büyük.
Tabii ama yüzme bilmeyenler kesinlikle girmesin. üç metre derinlik var. Ekmek ekmekten değil ama.
Ya anladım. E, tamam sadece tamam biliyorum biliyorum. Biliyorum. Biliyorum.
Ye Şaban abi ye, kendi malın gibi ye.
Yavrum benim, yavrum benim.
Kendi malın gibi ye. Ye.
Sağlığa yararlı bir ağdamızdır.
Evet. Evet. Bak müşteri geldi. Ya ne güzel bak, hemen müşteri geldi bak.
Gel abi, gel, gel. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş geldin, sefa geldiniz. Bak.
Dişlerim dökülür benim ağda yapsam ya.
Gel, gel, gel.